Benim görevim buraya kadar. Bundan sonrasında size eşlik edecekler.
Yüce Mabet'in kaç kapısı vardı?
Üç.
Hangi yönlere bakardı?
Cenuba, garba, şarka.
Orta odaya hangi kapıdan girilirdi?
Şark kapısında.
Hoş geldiniz. Karanlıktaydın. Aydınlanmaya hazır mısın?
Benim gözlerim ışığı gördü. Sırrım ardımda, aynam bozulmadı. Ben size ışığı yansıtmaya geldim. Siz hazır mısınız?
Menşeiniz nedir?
Fettah Dahhak'ın yanında çıraklığımı ifa ettim. Şahsıma Yücel Müdür denilmesi telkin edilmiştir. Kırk yıldır aynı isimle yaşarım.
Bize ne getirdiniz?
Bütün kardeşlerime neşe, sıhhat, saadet, şahsınıza bağlılık ve itaat. Muhterem Dahhak'ın size üç kez selamları var efendim.
Orada ne yapıyorlar?
Hazırlık efendim. Işık hizmetinde mabet, karanlık hizmetinde zindan hazırlığı.
Şahsınızın konumunu ve vereceği hizmetleri Sayın Konsül'e açıklayın.
Bürokraside etkim vardır. Bilgi alışverişi ve gerektiğinde yönlendirme yapabilecek bağlantılarım aktif durumdadır. Bundan sonra Yüce Konsül'le Dahhak arasında köprü olmaya ve bürokrasi içinde üzerime düşeni ifa etmeye hazırım. Emrederseniz.
Aksi görüşü olan var mı? Yemininiz icra oldu mu?
Evet efendim.
Yemininiz icra oldu mu?
Evet efendim.
Yemininiz icra oldu mu?
Evet efendim.
Aydınlığa hoş geldin Yücel kardeşim. Şimdi Abraham Müller'den boşalan ve sizin için ayrılan koltuğu işgal ediniz.